Yepyeni toplar gelmiş. Oo, hem de sarı kırmızı var. Süper. Şimdi de fiyatlarını sorayım. Bakkal amca, bakkal amca, bu toplar ne kadar?
Yeğenim onlar parayla satılmıyor. Onlar kolanın hediyesi ya.
Ne? Kolanın hediyesi mi?
He, kolanın hediyesi.
O zaman süper, ben hemen gidip kola alayım. Birinci bedava. İkinci bedava. Üçüncü bedava. Toplarımı alıp gidiyorum ben.
Şav, yeğenim o öyle bir şey değildi ama.
Bana ne ya, bana ne? Bedavalar senin, toplar benim. Hadi görüşürüz.
Ana ben ne yapayım la bu kadar bedavayı?
Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. En güzel yorum yapan bir kişiye top hediye ediyorum.